altı aylık yeni muhtarım. altı aydır e, mücadele veriyorum. Köyümüzün kavşağı Kayseri yolu üzerinde gördüğümüz gibi köyümüze geliyoruz. Köyümüzün girişi yok. Buraya kadar geliyoruz. Ters yönde bu şekilde kavşağın bu ters istikametinde iki yüz metre E beş yolu üzerinde ters istikamette köyümüze giriyoruz. Yani ne çoluğumuzun ne çocuğumuzun hiç hayat güvencesi yok. Burada bir tane de kazalı ölüm oldu. Ben burada bütün yetkililere gittim. Karayollarına gittim. CİMER'e yazdım. İl hocalara gelen sekreterine gittim. İl özel daireye gittim. beş altı aydır haftada iki kere üç kere gidiyorum. Hiçbir çözüm yok. Ben yazdan belli köyümüz için asfalt gelinecek. Bir, bir kilometre asfaltımız var. kırk beş yıldır asfalt atılmamış. O asfaltla duruyor. Bir tane yama bile yapılmamış. Yaz sezonundan belli bekletiliyorum, bekletiliyorum. Sezon bitti, daha ben hala bekliyorum ki benim köyüme asfalt gelecek. üç kilometre tamamen benim köyümü kapatıyor asfalt. Gördüğünüz gibi köyüm var, köyümün kavşağı yok. Bir kere girerken köyün gelen kişiler telefonla geliyor. Köye geliyorlar, köyün girişini bulamıyorlar. altı kilometre gidiyorlar, altı kilometre tekrardan geri geliyorlar. Çok güzel bir cennet köşesi var. Obruk Gölü. Köy atıl vaziyette. Köy çok sahipsiz. Gidiyorum, geliyorum ama benim gücüm yetmiyor. Biz kendi köylülerce, kendi bütçemizce, elimizin yettiğince, gönlümüzün kop şey yaptığınca köylerimiz destek verdi. Ufak tefek işlerimizi yapıyoruz ama bazı şeyler bizi aşıyor. Yani ben bu altı aydır gidiyorum geliyorum, üç tane çöp konteyner alamadım. Bir kilometre asfaltımı asfalt alamadım. Asfaltımı alamadım. Asfaltımın ödeneği çıktığı halde, asfaltımın ödeneği çıktığı halde benim asfaltımı atmadılar. Köyüm var, öncelik benim, öncelik isteğim köyümün kavşağının yerine gelmesi. Köyümüzün kavşağı yok.
Ya kardeşim azıcık öbür tarafa çekil. Taksici geçeceğim ya, Allah Allah. Yapma gözünü seveyim.
Çevremiz düzenliğimiz yok. Camimiz var, lojmanımız yok. Eksiğimiz bir sürü var. Yardım hiç yok.
Tarihi bir yerimiz var burası. Ama burası atıl bir durumda. Buraya yardım yok, ilgilenen yok. Köyümüzün yolu yok. İşte camimiz var. İmam yok, lojman yok. İmam geldiği zaman yol parası istiyor.
Yine gelen müftü müydü? Gelsin de burada otursun. Dağda, bayırda, doğuda, kırda kalan öğretmenlerin canı yok mu?
Dikmişler mi? Dikilecek. Dikilecek değil abi. Bugün diksinler. Ben çevre çevre bahane telefon adam numara. Öyle bir şey yok ya. İyi. Cemal abi odunun yok. Kes yarın götür.